gitti. Bu yalın ne bulduğum yerde geberteceğim. Zor gebertirsin sen benim torunumu. Gebersin de gör moruk. Ölüyorum. <ölürüm. gülüyor> Bu iş bitecek. Geç mi geri alacağız Kocasının yanında yol. Nasıl alacaksınız? O koca işi yakında çözülecek. Boşandıracağım onları. Bize gelin gelen kız geri verilmez. O zaman bizim oğlumuzun kaçırdığı kızı da geri vermiyoruz. Uy, o iş o kadar kolaydı sanki. Verin kızımızı, alın kızınızı. Sizin oğlunuz bizim kızımızı zorla kaçırdı. Ama bizim oğlumuz sizin kızınızı nikah yaptı. Defne dedi hiç zorla kaçırılacak bir göz yok Toprak Bey oğlum. Aa, sen ne değilsin hatun? De, de, ben, ben, ben. Ben, ya ya. Ben. Bastır! Ver, Bastır! Ben. Bastır! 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 Çok mu süslü oldu sence? Ne diyorsun? Oğlum sen bu kadar süsle yırttığına dua et. Ne Josephine'le uğraştın, ne de straplezle lan. Hakikaten ha. Ne çektin sen de be abi? Hala çekiyorum. Nasıl yani? Yani diyorum ki ne şanslı adamsın lan. Fırfırıklı kelebekten bile yırttın. Herhalde şanslıyım oğlum. Kardeşinle evleniyorum. Gel lan sarılacağım buraya. Eyvallah kardeşim. Adamsın lan. Polat. Sana da çok teşekkür ederim. Sen benimle konuşmasan benim aklım başıma zor gelirdi. Sen sipahi mutlu et. Gerisi teferruat. işte. Tanrı'dan hediyesin Baharlısın, şenliklisin Bazen eser savurur, bazen yanar kavurur Bir içim su çok kadehsin Sen gülünce bizim için Hep gülümse için için Hayata renk verenlerden Bizi güzel sevenlerden Bizim için önemlisin Gözlerinde kaybolmuşum Zaman durmuş mest olmuşum Zaten başım dönüyor Seni fazla kaçırmışım Dudağından çok içmişim Gözlerinde kaybolmuşum zaman durmuş mest olmuşum Zaten başım dönüyor seni fazla kaçırmışım Dudağından çok içmişim Tencere kapak misaliyiz bu hayatta Sen başla ben tamamlarım ardına bakma Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta Yalnız bırakma ne olursun Parti sen gülünce başlasın. La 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 sen canımdan içerisin Can yoldaşım kaderimsin Senin güzel haberimsin Sana düşkünüm bilirsin Her şey yalan sen gerçeksin Dertli başımın tacısın Ruhumun ihtiyacısın Ciğerimin köşesi yüreğimin neşesi bahçemin can ağacısın seninle tanışmışız karışıp kaynaşmışız elmanın iki yarısıyız davet etmişim kalbime en güzel kalp ağrısıyız gözlerinde kaybolmuşum zaman durmuş mest olmuşum zaten başım dönüyor seni fazla kaçırmışım dudağından çok içmişim tencere kapak misaliyiz bu hayatta sen başla ben tamamlarım ardına bakma aşk şehrine geldik artık biz bu durakta yalnız bırakma ne olursun parti sen gülünce başlasın la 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 Parti sen gülünce başlasın zürere bu, zürere bu. Siz Defne Barutçu, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla sayın Yalın Arası eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? I Yoklar işte. Bir sakinleş bir adam. Buradalar biliyorum. Ulan yalan araz. Seni bir elime geçireyim. Çiğ, çiğ yiyeceğim oğlum. Evlenmeden yakalanını öpsünler. Hı -hı. Bizim nikah. Hadi. Hı. Ne? Masanın altında nikah mı kıyılır? Dolma kıy sana nikah. Nerede? <laughs> çıktık sağ çıktık. Bir sakin, bir sakin. Aa. Olmaz beyefendi. Ciddiyet yok. Allah, kim ne yapsın ciddiyeti? Gelin var, damat var. Kıy işte de. Oğlum bak seni fena yaparım ha. Kıyırın nikahı. Bak elimde kalacaksın ha. Kıyırsın nikahı! Ulan! Nehir! Sen de yoksa bu deli kızı mı kaçırdın? Ay yok daha neler. E bir sakinleşin ya, anlatacağız işte. Ne oluyor oğlum, ne çeviriyorsunuz? Abi şöyle geç, ben anlatacağım. Geç sultanım, otur. Hadi. Edeciğim, ayakkabı Şöyle. Tamam, tamam. Çekil şunu, kıyacağım. Kıyacağım. Tamam, tamam. Sakin, Siz sayın Defne Barıkcığım... Ha. ...hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan... Yalın arası eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Aşk! Oh! Şöyle yaptık mı? Şöyle dedik Aa de... Nehir bırak beni! Aa vallahi bırakmam! Şişt kız! Cevap versene ya! Sonra bakışırsınız ya! Ee, evet, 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 evet! bir yerinde durdu açıklayayım Allah'ın aşkına ya! Ya oğlum anlasana abi. Şimdi sen Defne'yi bulunca odaya kilitleyeceğim falan dedin ya. Ben de senden önce bulayım dedim. Ki buldum da. Buldun mu? Nerede ne oluyor o zaman? <laughs> Defne! Lan vallahi geberteceğim. Hadi kıy devam et şunu. Hadi devam, Hadi. Tamam, tamam. Siz sayın e, yalın Evet hadi. lan evet bu kızla evlenmeyi kabul edin. getireyim imza atalım şunu. Hadi. Tam böyle tuttum Defne'yi, götüreceğim. Başladı yalvarmaya. Abi dedi etme dedi ben dedi yalın arası olmadan dedi yaşayamam dedi. Ölüp bitiyorum dedi. Vallahi doğru. Ölüp bitiyorum. Lan imza at şunu, acele et. Esas ben onları bitireceğim. Ben de aynısın dedim patron. Dedem dedim seni öldürür yalın dedim. Ama yalın bana dedi ki ben zaten defne olmadan ölmüşüm dedi. Onun çenesi olmadan nefes alamam dedi. Vallahi doğru. Gülşen olmadan nefes alamam. Yürü be Nehir. Ay ayıcık ya. Ay. ya? Ay. Nefesini keseceğim ben o hergelenin. Asıl ben keseceğim. Hele bir elime geçireyim. Bırak lan seni. Haydi haydi. Sıkıldım ama ha. Vallahi sıkıldım. <laughs> acele edin, acele edin. Al şunu, al. Ben o hergeleye barutçulardan uzak dur dedim. Aynısını söyledim. Bizim barutçularla işimiz olmaz dedim. Şeytan görsün yüzlerini dedim. İşte aynısını dedim. Ben ne de dedim? Aras gördün mü dedim, arkana bakmadan mı böyle kaçacaksın dedim ya. Barutçu milletinden kimene hayır gelmiş ki dedim. Lan! Siz kimi kandırıyorsunuz lan? Onları bulduysanız neredeler? Ayağa kalkalım lütfen. <laughs> Allah vah! Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak... ...sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ya. uğurlu olsun. Ve damat <laughs> iyini yapar. Ve damat ağzının ortasına yumruğu yer. Karım lan o benim. Karınsa karın, sakarın, sizi arıyorlar. Bir defolup gidin buradan ha? Defteri hanımefendiye teslim ediyorum. Ee, size mutluluklar diliyorum. Demin dem, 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 delirtme oğlum beni, ne ben bunlar? lan! Lan memuru emri <laughs> Evlendiler mi oğlum? Neredeler oğlum neredeler? Bak evlendilerse söyleyin. Söyleyin, söyleyin geberteyim ikisini de güzelce. Oy, söyleyin bak. Kim? Oy, oy, kim evlendi? Abi sen ne habersiz kimse evlenir mi? Saçmalama ya. Oğlum nikah memnunu gördük gitti ya. O zaman kim evleniyor? Dim ta. ta. Aha bu ikisi evlendi. Haydi. Ne? Deniz evleniyorsunuz ya? Çünkü Damla hamile. Hoppa! Eeeh! <laughs> Aras sana! Biliyordum zaten hiçbir Aras'a güvenilmeyeceğini. Gel lan buraya! Aa. Uzak dur! Irz düşmanı Araslar! Toprak abi. Abi Deniz buradan böyle elini kolunu sallayarak mı çıkacak? E ee, görelim bunu Neşe abinin. Göster lan. Göster gel. Kolaydı sanki. Gel lan gel. Gel. Bitti lan sen. Bittin oğlum sen Deniz Aras. <laughs> ne oğlum. oğlum. Oğlum sen ne terbiyesiz <laughs> adamsın lan. Abi. E. E. Sen ne arsız adamsın lan. Efendim. Sen ne utanmaz adamsın lan. Efendim. Uzak dur torunumdan. Ona ancak ben hesap sorarım. Ne? Al o zaman torununu. E. Hadi sor bakalım hesabı. Sor. ...gerçekten bu kadın hamile mi? Şey dedim. şöyle... ...şimdi... ben Lafı gebe Doğruysa... ...burada kendi ellerimle evlendireceğim ben sizi. Söylesene lan! Ezgi ile bu kızı aynı anda idare ettim desene! Ezgi'yi kahrından Amerikalara yolladım... ...bu kızı da burada hamile bıraktım desene! ya. Deniz, sen beni aldattın mı? Yok. Yok, yok. Ya, ya yok olur mu öyle şey hayatımız için? Nereden çıkıyorsun bu yere? Yani? Aldatmışsın işte Deniz. Yani... Alçak! Seninle asla evlenmem ben. Asla! Dağıl! Dağıl! biz bırakmasak ne olacaktı öyle değil mi? Sonuçta sokak nikahımızı kıymışız yukarıda. Yılın hey, biz gerçekten nikahımızı kıydık öyle değil mi? Bilmiyorum hala inanın. Hayır insan bu arada hala istedim çok dikkat etmeliymiş ya. Ben babaannemin, Leyloş'un, Topak abimin tabii ki düğün doğmasını istemiştim nikahımda. Ama bu şekilde de istememişim yani. Ha bir de damlar deniz var öyle değil mi? Hey. Çok büyük bir bela işte. Kim nasıl hesap veriyorlar da Toprak abime. Yazık, günah ya. Aslında var ya onların başına belayı açan biz değiliz ya. Ben niye bu kadar üzüntü aldım ki öyle değil mi? Sonuçta onların başına asıl belayı açan kişi Polat abim. Nehir. Hatta ikisi var ya. Asıl o dedi. Onlar dedi, bunlar evleniyor diye. Ben mi dedim? Tabii ki Toprak abime, onlar söylemişti ama... Defne'm. Yarın tüm sorunları çözeceğiz. Ama bu gece her şeyi unutuyoruz, tamam mı? Sadece biz. Tamam. Sadece biz. Ama önce sana bir şey söylemem lazım. Burada bana aşk bitmez demiştin. Hatırladın mı? Ee, hani sen bu sabah aşk biter dedin ya. Sonra yerini sevgi alır dedin. Evet dedim. Yanıldım bir kere canım. Var diyelim, çalışıyor bunlar yalın arası. Biri gidecek, biri gelecek. Aşk da olur, sevgi de olur. Hiçbiri bir yere gitmez. Defne. Yalın. Korkmana gerek yok. Gerçekten bizim aşkımız bitmez. Söz. Geleceğe dair sözler verme. Bilemezsin. Ben de bilemem. Birbirimize bu konuda garanti veremeyiz. Ben veririm. Çünkü ben böyle bir ailede büyüdüm. Bizde kimsenin aşkı bitmez. Kimse kimseyi terk etmez. Ya mükemmel bir aile olmayabiliriz belki ama birbirimizden gitmeyiz. Farkındayım. Senin bilmediğin bir şeylerden bahsediyorum. Sözleme inanman zor. Çünkü senin annenle baban hem birbirlerini hem çocuklarını terk ettiler. Defne bu konuyu Bu konuyu açmayacağım. Sadece işte bu yüzden aşkımın bitmeyeceği konusunda sana söz veriyorum. Ama senden bir söz istemiyorum. Nasıl yani? Senden söz istemiyorum. Senin aşkın bir gün bitecek. Öyle mi? O zor biraz canım. Çünkü ben ikimizin yerine de aşkımıza sahip çıkacağım. Ve sen de 90 yaşına gelmeden önce bu aşk biter demekten vazgeçersen eğer iyi olur. Yani vazgeçmezsen de sorun olmaz gerçi. Hı? Yetmiş. Ee, Anlaştık. Aşk biter demekten vazgeçmem için yetmiş yaşına gelmeme gerek yokmuş. Sen haklı mısın Defne. Aşk bitmezmiş. Benim sana olan aşkım hiç bitmeyecek. Söz. Öyle söylemek de olmaz yalnız canım. Pazarlık yapmıştık. 64 yaşına geldiğinde pencereyi açıp bağıracağına söz vermiştin. Bu mu yani? O yaşa gelmeme gerek yok hayatım. Ben senin için her gün var. Yıldızlara bağırayım mesela. Sürün sen de Yıldızlar! Aşk bitmez anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Doydunuz mu? <laughs> tamam. Anladılar bence. Anlasınlar her bir kar tanesi anlasın aman. seni ne çok sevdi. İşte benim kocam be. Sen Tanrı'dan hediyesin. Baharlısın, şenliklisin. Bazen eser savurur, bazen yanar kavurur. Bir içim su çok kadesin. Sen gülünce bizim için hep gülümse için için Hayata renk verenlerden, bizi güzel sevenlerden Bizim için önemlisin Gözlerinde kaybolmuşum Zaman durmuş mest olmuşum Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım Dudağından çok içmişim Gözlerinde kaybolmuşum Zaman durmuş mest olmuşum Zaten başım dönüyor Seni fazla kaçırmışım Dudağından çok içmişim Tencere kapak misaliyiz bu hayatta Sen başla ben tamamlarım ardına bakma Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta Yalnız bırakma ne olursun Parti sen gülünce başlasın la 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 Parti sen gülünce başlasın. Sen canımdan içerisin. Can yoldaşım, kaderimsin. Senin güzel haberimsin, sana düşkünüm bilirsin. Her şey yalan, sen gerçeksin. Dertli başımın tacısın. Ruhumun ihtiyacısın. Ciğerimin köşesi, yüreğimin neşesi, bahçemin Açılacak bir can var. Seninle tanışmışız, karışıp kaynaşmışız. Elmanın iki yarısıyız, davet etmişim kalbime. En güzel kalp ağrısıyız. Gözlerinde kaybolmuşum zaman durmuş mest olmuşum Zaten başım dönüyor seni fazla kaçırmışım Dudağından çok içmişim Tencere kapak misaliyiz bu hayatta Sen başla ben tamamlarım ardına bakma Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta Yalnız bırakma ne olursun parti sen gülünce başlasın la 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 la, lay, la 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 lay, la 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 Parti sen gülünce başlasın Sürüre de buzurure de düzey ...sana çok yakışmış. Ya, yalın ya. Hadi kalk. Ya. Kalk yürü. Biraz daha istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. lütfen. sen böyle yaparsan bugün hiç buradan gidemeyiz. Ya gitmeyelim. Ama gitmemiz lazım. Sizinkilerin ve bizimkilerin karşılarına çıkıp evlendiğimizi söylememiz lazım. Bana bak korkak. Ben karımı kimseden saklanmadan seveceğim. Ve bu iş bugün bitecek. Tamam mı? Evet. Bitsin tabii ya. Aa, ne? Nedir yani? Böyle gizli evlilik mi olurmuş canım? Allah Allah. İşte benim karım ya. Ha? O kadar. Ben korkusuz kalırsak karısıyım. Tamam mı? Nedir yani? Giderim, çıkarım Toprak abimin karşısına. Derim ki ben bu adamla evlendim. Var mı itirazın? Wow. wow. Al bakalım o zaman. işte kahvaltın. Sonra bunların aynılarını onların yüzüne söyleyelim. Tamam mı? Tamam. Evet. Sen nereye? Duşa. Yemeyecek mi? Çoktan yedim bile. Ay neler hazırlamış. Ne zaman kalkmışlar. Yemiş bir bunları hazırlamış da ben yeni karşıma giriyordum. Bak şimdi aklıma toprak abi geleceğimiz kadar. Nasıl söyleyeceğim ya ben? <laughs> Yedim bir altı. <laughs> İştah falan kalmadı. Sıkıldı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.